Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ata Ege kardeşimizin hesabındayız kendisine. Sıfırdan bir kadro kuracağız. Bakalım nasıl bir kadrosu varmış ve bu kadroyu iyi bir şekilde sahada kullanabilecek miyiz? Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Hesap çekilişlerimiz başladı. Videolar bin like geçmesi durumunda her üç günde bir hesap çekilişi yapacağım, haberiniz olsun. Oyun planı dediğimde üç dört üç, yani diyor ki Ata Ege. Abi diyor çok gol at, çok gol ye diyor. İnşallah öyle ol- olabiliriz. Luis Roman top çevirme taktiğiyle oynayacağız. Bakalım topu güzel çevirebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar beğeninizi yaptınız. Gelin isterseniz bir kadro kurmaya geçelim. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Öncelikle kaleciyle başladığımızda Oliver Kahn'ı görüyorum. İyi ki Oliver Kahn'ın uyumluluğu var. Courtois'ın çünkü seksen uyumluluğu olduğu görünüyor. Oliver Kahn'ı şu anda kaleye almak en mantıklısı gibi duruyor. Courtois'ın aslında bu kartı çok iyi ama herhalde bir teknik taktik bir değişiklik olmuş. Dizilişte bir değişiklik olmasa da e, anlayışta bir değişiklik olmuş. Çünkü Courtois seksen görünüyor. E, o seksen oynamaz. David De Gea doksan. Uğurcan Çakır var. E, baktığımızda şöyle Given'a da bakalım. E, ve Mert Günok. Bunlar gerçekten oyunda çok üst seviye kaleciler maalesef değiller. Ama şu anda Oliver Kahn bizim hayatımızı orada kurtarıyor. Stoper kısmına geldiğimizde Rudiger'i gördüm. doksan dokuz kimya olması. Dimichele var doksan, çok güzel. Diğer oyuncularda herhangi bir sıkıntı yok. Koulibaly, Dimichele ve Rudiger üçlüsü var ama ben şöyle yapacağım. Bastoni'yi sol tarafa alacağım. Koulibaly'yi ortaya alacağım ve Rudiger'i de hemen şöyle gelelim sağ tarafa. Hatta Rudiger'i şöyle yapabilirim. Rudiger sanki ayaklarına biraz daha hakim değil gibi. Üçlü ve bunların ortasına bir de yok edici bir kart aldık arkadaşlar. İş görecektir. Defans hattı bence çok iyi oldu. Kaleci de çok iyi oldu. Ama asıl önemli olan orta saha adamları. Beklere bakmıyorum. Cancelo'lar var falan filan var ama eğer kadro çok aman aman üst seviye değilse, yani çok fazla yedekleyeceğimiz oyuncu yoksa Cancelo'yu ileride kanatta da oynatabiliriz. Aynı Cafu gibi, gördüğünüz gibi Cafu da zaten kanat oynayabiliyor ama şimdilik kalsın, yedeklere sonradan döneceğiz. Şimdi iki tane sağlam bir orta saha oyuncusuna ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi Joshua Kimmich, bir tanesi de Casemiro gördüğünüz gibi. İki tane dosu şimdilik alacağım ama ben Casemiro'yu e, dos yapabiliriz. Ama e, Kimmich'i go yapacağım. Casemiro çünkü aa, Casemiro da go oynuyormuş. Dostlar ikisini de go yapalım. Hem defansif yönü yüksek ama ileride çıkan oyuncular olsun. Patara kütara oynamaya çalışalım bugün oyunu. Ama normalde Casemiro dos daha iyi oynuyor biliyorsunuz ki. Yani defansif özellikleri iyi olan bir oyuncu. İleri doğru gittiğimizde Pedri'yi gördüm. doksan altı rating. Odegaard var, Lampard var, Scholes var. Şöyle baktığımızda Lampard ve Scholes da en azından yedeğe girebilir diye düşünüyorum. E, kontrol ettiğimizde diğer oyunculara bir bakalım e, ve ona göre değerlendirelim. Şöyle baktığımızda Pedri'yi hemen sol tarafa aldım. Pedri oynar mı? Canavar oynar orada. Biraz daha yukarı çıkıyoruz. Kimler var? Deco'yu gördüm.
Aslında bir şey söyleyeceğim. Bu taktikte O O S adamları da çok iyi. Bu taktikte dört üç dört üçtense daha farklı bir diziliş de yapılabilir diye düşünüyorum ya. Dizilişi değiştir. E, üç bir dört iki üç iki üç üç iki dört bir üç bir dört iki de yapılabilir diye düşünüyorum. Casemiro'yu buraya alırız. Pedri'yi buraya çekeriz sola. E, sanki daha iyi olur gibime geldi ama Deco var mesela. Deco'yu alırız. Çok güzel olur. Griezmann'lar var. Ha-, Hakan Çalhanoğulları var. Bence bu taktik daha da iş görecektir. Adamın taktiğini de değiştirdik ama bence bu daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani yedeği sonradan bakacağız. Şu an için kadroda bir sıkıntı yok. Hatta bu pozisyona O O S'yi de ekleyebiliriz. İş görecektir. Biraz daha ileri geldiğimizde kimleri alabiliriz diye kontrol ediyorum. Rummenigge var. Çok güzel. Cruyff var. Rummenigge'yi aldım. doksan sekiz şimdilik. Daha da artacaktır. Cruyff var. Arkadaşlar şöyle yapılabilir. Ee, ben Cruyff'u buraya alıp Cruyff'u da burada O O S yapabilirim. Ve gerçekten de e, çok daha iş yapacaktır. İleride baktığımızda Cristiano Ronaldo var. Haaland var. Lionel Messi'yi gördüm. Mbappe'yi gördüm. Mbappe'yi gelip buraya alıp kanatta oynatabilirim. E, Cristiano Ronaldo'nun kimyası yükselişte iyiyken Cristiano Ronaldo'yu da alabilirim. Şimdi e, şimdiden bir, iki, üç tane oyuncuyu yüzlük yaptık. İsterseniz şöyle genel diyelim. Genel dediğimizde kimler var şimdi? Kim mi e, olur? Messi olur. Şimdilik Messi'yi alabiliriz. Hatta şöyle yapıp doksan sekiz Cruyff'u sonradan oyuna sokabiliriz. Ee, ben bu sefer Neymar'ı alacağım burada. Neymar'ı alıp yedeklemem gerekiyor. Forvet adamlarını yedeklememiz lazım. Haaland'ı muhakkak alıp forvetlerden birini yedeklememiz gerekiyor. Griezmann iş görecektir. Del Piero var doksan dört rating ama Griezmann da iş görecektir. Başka kimleri alabilirim ofansif anlamda diye baktığımda Morata var. Morata C performans gelmiş. Cancelo'yu alalım arkadaşlar. Cancelo hem sağda hem solda da oynayabileceğimiz oyunculardan bir tanesi. Şu kardeşimiz de çok süratli. Hemen onu da şöyle bir kadroya alalım. Ve son bir tane hakkımız kaldı. Kimi alabiliriz diye şöyle bir kontrol ettiğimde Del Piero ve sonu gördüm. Son, bak son anda sonu gördüm. Son anda sonu alacağım. Hatta Felix kanat oynayabiliyor muydu? Felix kanat oynayabiliyor. Felix'i şu kardeşimizin yerine alacağım. iki bin yedi yüz yirmi üç kolektif güç oldu Ata Ege'nin hesabında. E, iş görür mü? Bence iş görecek bir taktik ama inşallah başarılı olabiliriz ve bu galibiyeti ona armağan edebiliriz. Dostlar like'ınızı esirgemiyorsunuz. İsterseniz gelin bir de maçta bu kadroyu deneyelim. Dostlar sistem rakibimizi buldu. Hemen şöyle kontrol edelim. Takım şu an dipçik gibi. Dostlarım şuraya ben nedense sonu koymayı istedim. Rakip, aa rakibin kadrosu güçsüz. Hazır güçsüz rakibi bulmuşken ta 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 yapmamız lazım. İnşallah yapabiliriz. Maça Ata Ege'nin hesabıyla başlıyoruz. Takımıyla başlıyoruz. Rudiger. Şu üçlü defansı çok iyi kurgulamamız lazım. Koulibaly. Koulibaly ortayı çok iyi gördü. Harikasın. Şimdi orada Deco. Harika gördüm. İçeriye. Rummenigge.
Asıl yavrum hayret edersin Cristiano Ronaldo. Dostlar bu taktik o kadar iyi bir taktik ki şu anlamda eğer ki kontrollü oynarsanız ileriye oyuncular çok iyi parselliyor. Yani çok iyi dağılıyor ve pozisyon bulabiliyorsunuz. Felix attı. Foden gidiyor. Will Foden, Foden pasını verdi ama orada sonunu aldık. Hemen de rakibe verdik. Bu kadar da bir paylaşımcı bir insanız. Casemiro pasını verdi. Will Foden son anda Rudiger'in kalın ve diri bacaklarına çarpan top kornere çıktı. bir sıfır üstünlüğümüz var. Cristiano Ronaldo söyledi. Biz de dinledik. bir sıfırlık skoru korumamız gerekiyor. İyi orta gol getirebilir. Lionel Messi topun başında. Vardır bunun bir planı. Baktı ölçtü biçti. Matematik, geometri, fizik. Allah senin cezanı vermesin be. O kadar düşündüm, bu muydu yapacağın? Neymar Junior burada. Keser mi? Kesti. Tamamıyla bize doğru kesti. Uzaklaştırdık. Casemiro vurdu. Vuramadı. Lovren. İndir. Harikasın. Attım pasımı. Çok güzel. Kanattaki boşluğu çok iyi görmedim mi? Gördüm bile. Lovren çok ağır bir oyuncudur bu arada. O tarafı kullanmamız gerek. Oha. Kırmızı. Kırm. Yapma hoca ya. Direkt taban, taban değil. Yaran bir müdahaleydi bu. Ya, ya, hakikaten yaran bir müdahaleydi ama. Allah. Oliver Kahn. Genelde duran topları onunla kullanıyorum. Şurada kaptırmayalım da. Attım pasumu. Deco. Deco. Olmadı. Son indirirsin kanka. Süper. İndiremesen de top bizde. Casemiro aldı. Casemiro pasını verdi Deco. Deco pas çok iyi. Şimdi tekrardan Casemiro. O ince bilek hareketini yapamadım. Ko- topu kapan da Casemiro. Vay arkadaş. Ay çok iyi geçti. Foden. Foden. Foden pas. Casemiro içeride boşluk. Son anda müdahale. Attım pasımı. Son. Attım. Harikasın. Deco. Deco keşke öbür tarafa verseydin. Bizim veremediğimiz rakip verdi. Harikasın. Cristiano Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Hem de Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo'nuz varsa kaybetmek gibi bir şeyiniz söz konusu olamaz. İki tane Ronaldo ile gol atınca ben. Ovilas ya da ona benzer bir oyuncu. Will Foden. Casemiro. Casemiro'yu kanat mı oynatıyor kanka? E Casemiro'yu kanat oynatırsan bak nereye gideceğini bilemezsin. Pası çok güzel. Aldık Bastoni ile çok iyi gördüm. Gördüğüm yer rakipmiş bu arada. Eyvah. Aldım. Süpersin. Şimdi Cristiano Ronaldo. Çok güzel kaçtı ama. Lovren. Pres. Pres. O orada hata yapar. Rudiger vurdu. Rudiger'in vurduğu yerde gül biter. Lionel Messi. Messi çok güzelsin. Ah oraya değildi. Olsun. Problem yoktu. Deco gidiyordu. Deco. Aa kanka yakıştı mı bu sana? Deco kaleci. Arkadaşlar bu şutlar bitti. Bu şutlar bitti artık. Öyle falsolu. Nerede o eski şutlar? O Serdar kardeşinizin attığı şutlar nerede? Mbappe aldı. Mbappe Harika bir top. Şimdi Lionel Messi. Messi döndü. Pasını da verdi. Casemiro. Deco. Geçer mi? Geçer geçer. Tekrardan attım. Harikasın. Harikasın. Son. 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 O son çalımı yapmayacaktın. Birazcık da bence şova kaçmaktı o son. O son çalımı yapmayacaktın be kankam. üç sıfır oldu bile artık rakibin, Arap rakibin maçı terk etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Artık terk eder mi terk etmez bilmiyoruz ama aldık topu Rüdiger'le. Attım pasımı. Çok güzelsin. Harikasın Cristiano Ronaldo. Ama ofo al. Ver ver ver. Ver. Hemen başladım. Deco, Deco araya, harikasın. Rummenigge'ye gelmedi. Moreno sen kimsin de o kadar toplar alıyorsun ya. Dikkat. Top bizde.
There will be three minutes added time.
Harikasın. Geçer mi, nereye geçiyor? Pres yapıyorduk. Yapmalıydık da. Neymar, aldık topu. Şimdi Koulibaly belki de son atak şansı. Harikasın. Ah Ronaldo ah. O kontrolünü düzgün yapsan ölür müsün be? İkinci yarıya Will Foden'ınla başladı. Tamam kanka başla. Olur, sorun yok. Neymar aldık mı? Harikasın. Süpersin. Şimdi baktım. Ara top. Deco. Deco kanadı çok iyi gör. Arka taraf bomboş. Orta geçmedi. Rummenigge indirir. Olmadı, top bende. Mbappe aldı. Mbappe orada slalom yapacak. Mbappe girdi. Mbappe girdi. Baktı. Arka taraf. Messi'ye doğru biraz fazla arkaya açtık gibi. Casemiro uzun gönderdi. Gönderdiği yerde Casemiro var. Ama bu, bu bizim Casemiro. Verdim. Süpersin. Harikasın. Rummenigge girdi. Pas. Lionel Messi. Messi gidiyor. Messi vurdu. Kaleci son anda müdahale. Dostlar gerçekten kadrosu da güçsüz olduğu için birazcık e, sürkülese ettik maçı. Ama kadrosu da iyi değildi. Baktık topun başında Bastoni ile açacağım ya. Şimdi onu değiştirmeye uğraşamam. Zaten maç bitmiş. Bastoni çok iyi kesti. Lionel Messi. Oğlum bu işte bir tezatlık var. Messi'nin açıp onun vurması gerekmiyor muydu? Ronaldo. Ronaldo. Süyleyecek Ronaldo. Ama son sözünü söylemedi. Thiago Volpi uzun gönderiyor. altmış dakikalık dilim geride kaldı.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Koulibaly ile indireceğiz. Alırız. Neyi alıyor ama? Casemiro. Şu Casemiro'nun kanatta oynaması beni gerçekten delirtti ya. Will Foden. Moreno. Aldık topu. Yine almamız gerekiyor sanırım. Aldık. Verdim. Çok güzelsin. Mbappe iyi gördü. Dostlar oyun planı yapmayacak. Verdim pasımı da. Harikasın. Baktı. Rummenigge harika geçti. Ah Gomez. Ah Gomez ah. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. O topu niye alıyorsun benden? Lionel Messi. Messi pas. Çok güzel gördü ama Koulibaly aldı. Verdim de pasımı. Rummenigge. At yavrum. Deco. Şimdi Messi. Messi. Ay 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 ay. Neler oluyor neler? Neler oluyor bana anlatın. Bu çalımlar, bu şeyler neler? Ne yapıyorsun? Arap rakibi rencide ediyorsun ama tabii ki kadrosu güçsüz. Ama beni ilgilendirmez.
Substitutions taking place.
Ben oyunuma bakarım. Oliver Kahn. Oliver Kahn kullandı.
Dostlar, asist geliyor mu? Asist geliyor mu Oliver Kahn'dan? Rakip etkili gelmeye başladı. Zico çok güzel geçti ama orada Bastoni ile aldık. Pasımızı da verdik. Alırız yine. Deco harikasın. Son gidiyor. Son gidiyor. Dikkat etmemiz lazım. Ortada bir boşluk var. Harikasın. Çok güzelsin. Oğlum Deco daha yakınsın. Deco, Deco, Deco gidiyor. Ah be. Casemiro. Yalnız bunlar taban giriyor ya. Bu gerçekten hoca, bunlar agresif müdahaleler. Agresif hareketler bunlar. Attım. Ronaldo çok güzel gördü Lionel Messi'yi. Tekrardan Ronaldo, attım pasımı. Ortaya Casemiro gidiyor. Casemiro vurdu. Kaleci Thiago Volpi. Güzel bir kurtarış ama çok da zorlamadı diyebiliriz. Sakinim bak. O kadar sakinim ki. Lak attım. Casemiro çok güzelsin. Kanattaki boşluğu gördüm. Geçer mi geçmedi Mbappe. O top yine bizde mi? Aldık topu. Süpersin be. Mbappe pas. Lionel Messi. Messi geçti. Messi baktı. Pasını verdi. Casemiro. Çok güzel gördü Deco. Deco kanada harikasın. Mbappe gidiyor.
Two added minutes has been indicated.
Mbappe o son çalımı yapmayacaktık. Lovren uzun gönderdi. Maçta son anlar, belki son bir atak. Casemiro attım pasımı. Lionel Messi. Burada da maç bitmez. Bu arada klasmanı da geçmiş oluyormuşuz. İyi oluyormuş. Dostlar, Ataspor'a selamlar olsun. Ata Ege'ye sonsuz teşekkürler. Seviliyorsun kardeşim. Yarın başka bir kadro kurma görevine karşınızda olacağız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.